Merhaba, programa hoş geldiniz. Bazen düşünüyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'ni dünyanın önemli siyaset bilimcileri bir araya gelip inceleseler daha kuruluşundan itibaren, kuruluşundan önce kuruluş aşamalarını falan inceleyip bugüne kadar geldiğini ve nasıl geldiğini inceleseler nasıl bir sonuç, nasıl bir tez ya da görüş ortaya çıkar acaba diye gerçekten çok merak ediyorum. Yani böyle bir parti dünyanın başka ülkesinde var mıdır onu merak ediyorum. Yani Mustafa Kemal'in karşıtlığı olan Avrupa ülkelerinde önemli savaşları kazanmış insanların kurduğu partiler ya da böyle bir çaba var mıdır bilmiyorum. Yani bugün İngiltere'de alınan kararlar, İngiltere'nin önemli insanı Churchill'in söyledikleri üzerine alınmasını iddia eden ya da De Gaulle'ün ya da ne bileyim ben Amerika'da Roosevelt'in söyledikleri üzerine mutlaka kararlar alınmasını söyleyen parti var mıdır bilmiyorum. Bu Türkiye'de neden varın cevabı çok önemli. Bunu anlatacak siyaset bilimci çok fazla yok. Sosyalistler ve Marksistler arasında var. Onlar da ya televizyonlara çok çıkartılmıyor, az kitleye hitap ediyorlar kitaplarıyla. Ama yeteri kadar ulaşmıyor. Çünkü onun dışındaki siyaset bilimciler ya da bilim insanları böyle bir tez aleyhine bir şey söylerlerse vatan haini, Mustafa Kemal düşmanı falan olarak addediliyorlar. Oysa yenileşmeye açılmak büyük bir olasılıkla Mustafa Kemal'in en büyük düşüncelerinden bir tanesiydi. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçiş zaten bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi. Bunları neden anlattım? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi çok ilginç bir parti. Şimdi biliyorsunuz bu kapatma davası falan, açılma olasılıkları, mahkeme kararları falan çıkınca yeniden bir kongre yapma kararı aldı Cumhuriyet Halk Partisi. Şimdi bugün anlatacaklarım çok ciddi doğru kanallardan gelen haberler. İsim veremeyeceğim ama kimlerin ne şekilde açıklamalar yaptığını veya ne gibi girişimlerde bulunduğunu gayet rahatlıkla söyleyeceğim. Ama bir daha söylüyorum, çok emin yerlerden gelen haberler diyeyim. Şimdi Bu kapatma davası açılınca kongrede yapılan bir takım, yapıldığı söylenen bir takım oyunlardan dolayı Önder Sav hemen bir kongre kararı alınmasını söylemiş. Böylelikle yeni bir kongreyle düzgün yapılmış bir kongreyle tırnak içinde düzgün yapılmış kapatma davasının düşeceğini iddia etmiş. Fakat Önder Sav gibi bir kurt siyasetçinin aklına gelmeyen bir tek önemli bir şey var. O da nedir? Mutlak butlan. Söylemesi kolay bir şey değil mutlak butlan. Önder Sav'ın aklına bu gelmemiş. Şimdi mutlak butlan kararı çıkabilir diye bir şey var. Nedir mutlak butlan? Mutlak kesin karar anlamına gelen bir şey. Butlan geçersiz, hükümsüz, doğru ama geçersiz, teknik hata. Bunun bir sürü örneği var yapılan. Ama bizim hiç normal yaşamda pek görmediklerimiz. Mesela ben size çok ilginç bir şey söyleyeyim. Ama sakın yapmayın ha yani. Mesela çek yazıyorsunuz, paranız yok ama o çeki de karşı tarafı kırmamak için yazmak zorundasınız. Bankanız İstanbul'da bilmem ne şubesi. Bütün çekin her şeyini rakama kadar, tarihe kadar her şeyi doğru yazıp oraya tarihin önünde olan İstanbul'u yazmasanız banka o çeki ödemeyebilir. Çek yanlış mı? Hayır değil. Çekte yanlış bir şey var mı? Hayır yok. Ne var? Eksik bir şey var. Yani butlan bir durum var. Türkiye'deki bankacılık sistemiyle bir takım şirketler ya da iş insanları böyle bir anlaşma yapabilirler. Ve benim başıma geldi biliyor musunuz? Ya anlatmaya çalıştım. Bu şirket bir tek İstanbul'da var. Yayın evi döneminde hangi firmanın çekiydi unuttum. Onlar unutmuş. Onlar bilerek yapmamış. Yani çeki veren muhasebedeki arkadaş unutmuş orada yazmayı. O kadar çok çek yazıyor ki dalgınlığına gelmiş. Alamadım parayı. Cuma'ya denk getiriyorlar bunu. Bunu bilerek yapanlar Cuma'ya denk getiriyorlar. O butlan oluyor. Yani geçersiz. Doğru ama geçersiz. Mahkemelerde de böyle kararlar var. Bunu daha önce anlatmıştım. Firar davam benim bozuldu. Karar doğruydu. Kararın doğruluğunu, yanlışlığına itiraz etmedim. Mahkemenin teknik olarak benim verdiğim hastane raporlarını incelemesi gerekiyordu. İnceleseydi aynı kararı verecekti. O zaman bozduramayacaktım kararı. Bu takım yerlerde teknik çok önemli. Şimdi mutlak butlan kararı alınırsa o zaman Kemal Kılıçdaroğlu'nu çok yakın, istediğinde görüşebilen, konuşabilen birisi Kemal Bey'e soruyor. Böyle bir durumda ne yapacaksınız diyor. Yani parti kapatma davası kapatmayla sonuçlanırsa ne yapacaksınız diyor. Kesinlikle partinin kapatılması ve partinin genel başkanı olmak gibi bir niyetim yok diyor Kemal Kılıçdaroğlu. Bu çok önemli.
Hiç böyle bir şey düşünmüyorum. Partimizin yıpratılmasının karşısındayım. Ama diyor, mutlak butlan kararı alınırsa o zaman yasal olarak yapabileceğim çok fazla bir şey yok. Partinin başına geçer. Ertesi gün mahalli delegelerden başlamak üzere ilçe, işte ilçenin küçüğü neydi unuttum şimdi. Ve il kongrelerine başlayarak olağanüstü kongreye giderim ve kongreyi, daha doğrusu genel başkanlığı sahibine teslim ederim. Partinin başında bu süre dışında kalmam. Evet, Kemal Kılıçdaroğlu'nun son söylediği bu. Şimdi burada çok açık bir şey var. Kemal Kılıçdaroğlu hakkında bir takım spekülasyonları, şüpheleri falan hepsini yok ediyor. Ben geçen gün Serdar'la konuşurken başka bir şey söyledim ama bu karar gelince şimdi bunu açıklayabilirim Serdar'la konuştuğumuzu. Dedim ki ya bu bilgiler gelmemişti daha bana. Bu bilgiler gelmeden önce ben dedim ki böyle bir karar çıkarsa ve Kemal Kılıçdaroğlu partinin başına geçmek zorunda kalırsa yasal olarak Kemal Bey Özgür Özel'i genel sekreter olarak atayabilir ve bütün açıklamalar onun üzerinden gidebilir dedim. Tabii Serdar güldü çünkü benim hala yani yaşımı <laughs> ortaya çıkartacak şekilde konuşup abi dedi sen eskilerde kalmışsın dedi. Genel sekreterin şu anda öyle bir konumu yok, öyle bir şey yapamaz dedi. Ben dedim ki ya genel sekreter olmazsa da ne bileyim ben grup başkan vekili yapar, grup başkanı yapar, parti sözcüsü ikisi beraber Serdar söylediği yeni sistemde yapılabileceklerdi. Öyle bir şey yapabilir dedim. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediğine yakın bir şey söyledim esasında. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu bu programı dinlerse bu yapacakları çok önemli ve doğru bir karar. Mutlak butlanla alınan karar sonucunda buna mecbur. Yasayı dinlememezlik edemezsin. Yasalar doğru olup olmamasını tartışmak ayrı bir şey. Ben bunu hep söylüyorum size. AKP içinde bilmem ne bir parti oluşuyor falan diyorum. İşte Hüseyin Çelikler falan. Vay Hüseyin Çelik'i savunuyormuşum da bilmem neymiş diye sizin aranızdan yazanlar oluyor. Tabii sizin aranızdan derken dışarıdan izleyen troller yapıyor bunları daha çok. Ama sizi de uyarmak zorundayım. Yani benim söylediğim her şey benim dünya görüşüm değil. Ben bir haberci ve analizciyim. Ama şundan eminim, yani hangi konuyu haber olarak veriyorum, hangi konuyu analiz olarak, kendi yorumum olarak veriyorum, bunun farkına varabilecek kapasiteniz olduğundan eminim.
Bunu ciddi söylüyorum. Yani bunu sizi övmek, yağ çekmek anlamında söylemiyorum. Çünkü bir takım insanlar bu programları bu şekilde, bu kadar büyüterek, kalabalıklaşarak izliyorlarsa onlar durup dururken izlemiyorlar diye düşünüyorum. Onlar belli bir dünya görüşüne, belli bir kültüre, belli bir edebi görüşe falan her şeye sahiptirler diye düşünüyorum. Yani Türkiye'nin ortalama kapasitesinin üstünde insanlar olarak görüyorum sizi. O yüzden bu tip yorumları yapanların troller olduğunu farkındayım ama gene de hiç olmazsa trolleri de belki eğitiriz <laughs> diye onlara da bu açıklamayı yapayım. Yani bir şey oluyor, yeni bir parti kurulacak bilmem ne falan. Vay, onu mu destekliyorsun? Ben DEM'i destekliyorum. DEM bir gün iktidara gelirse DEM'den ilk istifa edenlerden, yani DEM'e üye değilim, HDP üyesiyim. Türkiye'de olmadığım için üye olamıyorum. Buradan olabiliyor muyuz onu da bilmiyorum. Ayrıca iltica olduğum için üye olmam doğru mu yanlış mı olur bilemiyorum. Dışarıdan destekleyen bir insan olarak. Ama DEM iktidara gelirse koalisyon dahil olmak üzere ben onların yapmadıkları üzerinden yapmadıklarını yazmaya ve onları eleştirmeye başlarım. Siyasetin böyle bir şey olması gerektiğine inanıyorum. O yüzden aydınların, Aziz Nesin derdi ki aydınlar parti üyesi olmaması gerekiyor. Çünkü onları eleştirmeleri gerekiyor. Kesin dediğine katılıyorum ama bir şartla katılıyorum ya da kendime göre bir değişiklikten katılıyorum. Aydınlar partilere muhalefetteyken üye olabilirler. Muhalefet partisiyle beraber kendi muhalefetlerini de daha geniş tabana yaymak için bunu yapabilirler ama iktidara geldiklerinde istifa etmeleri gerekir. Çünkü bir aydının görevi yapılmayanlar üzerine halkı uyandırmaktır. O yüzden bundan sonra söylediklerimi bu gözden, bu mantıkla düşünürseniz daha sevindirici olur. Ha diyeceksiniz ki peki şimdi DEM içerisinde eleştirdikleriniz yok mu? Var. Ama parti disiplininde bir şeye inandığım için onu kendi arkadaşlarıma şimdilik bazen telefondan falan ancak yapıyorum. O benim kafamdaki parti içindeki çelişkileri, belki ben de haksız olabilirim. Kendi arkadaşlarımla aramda sır olarak tutuyorum. Bunun böyle yapılması gerektiğine inanıyorum. CHP'de bir de böyle bir, belki de onların dediği doğrudur ama ben bunun tam da demokrasi o parti içindeki çok gereksiz tartışmaların bütün halka yayılmasının taraftarı değilim. Neyse, gelelim Kılıçdaroğlu'nun açıklamasına. Kılıçdaroğlu'nun bu açıklaması büyük bir olasılıkla herkesi çok rahatlatacak. Ama dediğim gibi bir de benim dediğim tarzda, yani genel başkan olacağım, kongrelere gideceğim ama Önemli açıklamaları daha çok eski genel başkan yapacak. Tabii bu saçma sapan mahkeme kararıyla ona da bir siyasi yasak gelmezse. Gelirse bile Kılıçdaroğlu onun yerine partinin seçeceği başka bir genel başkana partiyi devredecektir. Bu önemli bir konu. Türkiye'deki siyasi tartışmaları bugünden itibaren, belki de daha önce benim dışımda kesin bilgi olarak yapan olmuştur bilmiyorum. Ben şimdiye kadar izlemedim. Bütün diğer sevip sevmediğim herkesi izlemeye çalışıyorum. Beynim o gün patlayana kadar, kızarana kadar. Ama şimdilik duymadım. Bundan sonra çok daha değişik tartışılacaktır diye düşünüyorum. AKP kanadına bu benim kanadı bu benim söylediğime inanmayacaktır. Onu da söyleyeyim. Evet. Genellikle programlarımda söylemem ama bu programı yaymaya çalışırsanız sevinirim. Bir dahaki programda görüşmek üzere.